Arkadaşlar, bu gördüğünüz MİMGAS yeni tip gaz valfidir. Şimdi size bunun yakından göstereyim. Bu gördüğünüz gaz valfinin filtre değişmesini size göstereceğim. Arabadaki gaz valfini motor kaputunun altında yerinden çıkarıp veya çıkarmadan da yapabilirsiniz. Ben şu anda size sadece yeni bir gaz valfinden nasıl e, filtre değişimi yapılır onu göstereceğim. Filtre de, e, şu gördüğünüz kapağın altında küçük bir filtresi vardır. E, aşağı yukarı yirmi bin kilometrede değişmesi gerekiyor. yirmi bin kilometre dolduktan sonra buradan gaz çıkışı zayıflamaya başlar. Buradan geliyor gaz arka tanktan, ceryan ekü buraya ceryan verdiği an bobine açıyor ve şuradan regülatöre salıyor gazı. Şimdi burada yapacağımız iş, şuna uygun bir anahtarımız olacak. Buraya uygun anahtar da yirmi iki numara anahtardır. İster açık böyle bakın yirmi iki veya yıldız yirmi iki olabilir. Hangisi varsa elinizde. Yalnız bunu bu şekilde elle tutarak sökemezsiniz. Sıkıdır bu. Mutlaka bir mengeneye bağlamamız lazım. Ya da yerinde destekleyerek bakır boruları kırmadan açabilirsek açabiliriz. Yoksa sökeceğiz, mengeneye bağlayacağız. Bakın bu şekilde mengeneye sıkıştırdıktan sonra örneğin yıldız anahtarımızla şöyle göstereyim. Açıyoruz. Musluk, musluk açar gibi açacaksınız. Bakın şimdi şu anda kapağını çıkarttık. Kapak bu. İşte filtre burada. Onu düzgün bir şekilde yerinden çıkartırız. Çekerek. Bakın filtre bu. Aynı şekilde bunun arkası önü yoktur. Tersi düzü. Aynı şekilde yerine yeni bir filtre taktıktan sonra içeri doğru itiyoruz. Bakın contaya dikkat edin. Şuradaki conta eğer kopmuş ise mutlaka bir conta takılması lazım veya bu Su tesisatları için kullanılan gördüğünüz banttan, sızdırmazlık bantından saracağız. Bayağı sarmamız lazım. Birkaç tur. Ondan sonra on, conta elimizde yoksa da veya temin etme imkanımız yoksa da kullanabiliriz. Bu sağlam olduğu için zaten bu yeni bir valfti. Sadece göstermek için nasıl yapıldığını. Önce elimizle güzel bir şekilde yürütüyoruz. Sonra tekrar ister açık ister kapalı anahtarla, yıldız anahtarla durana kadar yapıyoruz. Durduğu zaman fazla zorlamayacağız. Durdu. İşte bu gördüğünüz şu anda gaz valfini, gaz valfinin filtresini değiştirdik. Gaz valfi zaten görev olarak buraya gelen artı eksi ceryan vardır, soketler. Bunların yeri de önemli değildir. Yani çıkartıp taktığınız zaman işte artısı soldakine mi gelecek, sağdakine mi gelecek hiç önemi yoktur. Neticede bu bir bobindir. Mıknatıslanmayla gaz girişini, çıkışını açıp kapatma işine yarıyor. Soketleri de yerine taktıktan sonra dikkat edeceğimiz başka hususta bakır borular elle, önce elle oturtulacak ve elle yürüdüğünden emin olmadıktan sonra sıkmayacaksınız. Sıkarsanız buradan diş atlatabilir. Bunu yapmanız gerekiyor. İkisini de elle tek tek yerlerine doğru şekilde tanktan gelen in yazan yere, bakın şurada in yazar. İn giriş demek. Tanktan gelen boru, alttan gelen boru buraya elle vidalanacak. Güzel yürüyorsa hemen on üç anahtar veya on dört hangisi ise sıkılacak. Diğeri de aynı şekilde regülatöre giden yandaki. O da aynı elinizle güzelce yürüdüğüne emin olduktan sonra sıkacaksınız ki emniyetli bir şekilde gaz kaçırmadan kullanırsınız. Hoşça kalın.